Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tüm püf noktaları ile tam kıvamında ve renginde lokanta usulü mercimek çorbası tarifi vereceğim. Detaylı malzeme listemize açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifimiz için öncelikle uygun bir tencereyi ocağa alarak içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaptıktan sonra bir adet yemeklik olacak şekilde doğramış olduğumuz kuru soğanı üzerine ilave edip soğanlarımızın diriliğini çabuk kaybetmesi adına üzerine birazcık tuz ekleyelim ve iki üç dakika bu şekilde kavuralım. Kesinlikle renginin değişmesini beklemiyoruz. Sadece soğanların diriliğini kaybetmesi yeterli olacaktır. Bu sayede daha sonrasında çorbamızdan çiğ soğan tadı ve kokusu gelmeyecektir. Hemen peşinden üzerine yıkamış olduğumuz mercimekleri ekleyelim. Mercimeklerimizi en az dört beş kez tamamen duru suyu çıkıncaya kadar yıkamayı unutmayalım. Ben genellikle bu şekilde bir süzgeç üzerinde yıkıyorum ki çok daha temiz olsun. Şimdi iki üç dakikada bu şekilde kavuralım. Mercimekleri kavurduktan sonra üzerine suyunu ilave edelim. Kavrulmuş mercimek çok daha hızlı bir şekilde dağılacağından özellikle bu işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu aşamada ılık su ekledim. Bilir misiniz bilmem ama <laughs> güzel bir atasözü var. Pişmiş aşa soğuk su katılmaz. O yüzden sıcak yemeğe genellikle ya ılık ya da sıcak su eklemeyi unutmayın. Şimdi kaynayana kadar bu şekilde bekleyelim. Kaynamaya başladıkça üzerinde bu şekilde köpükler oluşacaktır. Üzerindeki köpükleri mutlaka toplayalım. Çünkü bunlar mercimeğin köpükleri. Toplamazsanız çorbanızın kalitesini ve lezzetini düşürebilir. O yüzden ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Tamamını olabildiğince toparladıktan sonra şimdi tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızı kısık ayara getirerek en az yirmi yirmi beş dakika bu şekilde pişmesini bekleyelim. Pişerken eğer suyu azalırsa üzerine azar azar su ilavesi yapabilirsiniz. Yeterince kaynattık. Gördüğünüz gibi tamamen istediğimiz kıvamı almış. Çok güzel bir şekilde dağılmış. Söylediğim püf noktalara dikkat ederseniz mercimeğiniz çok hızlı bir şekilde bu kıvamı alacaktır. Şimdi hazır olan mercimeklerimizi bir kenara alalım ve geçelim çorbamızın terbiyesini hazırlamaya. Bunun için farklı bir tencere kullanacağız. Öncelikle tenceremizi ocağa alıp içerisine iki dolu yemek kaşığı kadar tereyağı ilavesi yapalım.
Ve tereyağı eridikçe içerisindeki ayranının yanmaması adına üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip iki yemek kaşığı kadar da un ekleyerek unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Sadece kokusu çıkıncaya kadar kavuracağız. Kesinlikle rengini değiştirmiyoruz. Yani helva yapar gibi değil. Sadece unumuz köpük köpük oluncaya kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Bu aşamada kaşığı kesinlikle bırakmıyoruz. Ortalama bir iki dakika sonra bu kıvamı almaya başladığında şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar baharat, e, zerdeçal ilave yap-, ilavesi yapalım. Çorbamızın rengini veren çok özel bir lezzet. Bu arada kışın mutlaka bol bol kullanmanız gereken baharatlardan bir tanesi. Çok, e, vitaminli, faydalı, antioksidan, e, etkili, şahane bir baharat. Mutlaka deneyin. Şimdi bir taraftan karıştırırken üzerine azar azar kaynar su ilavesi yapıyorum. Ardından çırpıcı ile tamamen pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırptım. Ve bir süzgeci uygun bir, <laughs> pardon, tenceremizin üzerine yerleştirdim uygun bir süzgeci. Ardından mercimeği süzgeçten geçireceğim. Birazcık aşamalı gibi görünebilir ama gerçekten blenderdan geçirmekten bu şekilde çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Bu arada zerdeçalın o faydalı etkisini artırması adına çorbanızın içerisine veya içerken karabiber eklemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi süzgeçten çok güzel bir şekilde geçti hızlıca. Özellikle de geçirirken çırpıcıyla çırptım ki hızlıca ezilsin. Şimdi çorbamızı ortalama on dakika kadar bu şekilde kaynatacağız. Kaynatmadan önce öncelikle üzerine tuzunu, ardından birazcık kimyon ekliyorum. Kimyon, e, fazla şişkinliği, yani mercimeğin vere yaratabileceği şişkinliği almak için eklenilir. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama dediğim gibi lezzetine lezzet katacaktır. Daha kaynamadan kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ortalama on dakika kadar kaynattım kısık ateşte. Son bir kez bu şekilde çırpıyorum. Şu anda üzerindeki tereyağın köpüğünü, köpükleri o yüzden almayalım. Dilerseniz bu arada zerdeçal miktarını biraz azaltabilirsiniz ama kesinlikle kokusunda ve tadında değişiklik olmayacaktır. Birebir tarifi bu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ve çorbamız artık neredeyse hazır oldu. Hemen sunum aşamasına geçelim. Servis etmeden önce ben üzerine yağını hazırladım. Yani sosunu. Öncelikle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ve bir iki damla kadar sıvı yağını güzelce eritelim.
Erimiş yağın üzerine ise bir e, çay kaşığı kadar e, toz kırmızı biber ekledim. Dilerseniz acı veya tatlı kullanabilirsiniz. Ben tatlı tercih ettim. Şimdi hemen çorbamızı servise başlayalım. Bu arada konuşurken <laughs> ben birazcık hasta, rahatsız olduğum için sesim çok değişmiş olabilir ve rahat konuşamıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Çorbamız artık neredeyse hazır oldu. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de paylaşmayı unutmayın. Ve de bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Ve eğer tarifimi denerseniz, deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmak amaçlı denedikten sonra deneyimlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.